So good to be bad.
Hı.
Chelsea de neydi o?
Takım bir araya geldi.
Ya motor da var ya, motor dert resmen. Ama araç var, dikkatli olun. Almışlar, dikkatli ol bir numara.
Araba geliyor.
Aynen.
Aha buldum. İn.
Temiz.
Temiz.
Temiz temiz.
Evet. Hava yardımı gelmiş. Şurada.
Almışlar ama. O sen bayağı bir güzel şeyler getirmişsin ya. Dur karı bana bırak. Karı kim aldı?
Ben aldım da atayım.
Vallahi sıkıntı yok.
Bir dakika.
Bende mini var. İstersen kalsın.
Vereyim istiyorsan da pek veresim yok.
Ya sıkıntı yok, kalsın kardeş.
Sen getirim Makinenin üstüne çekersin diye.
Eyvallah.
Öyle ama. Kafe gibi yerler öyle herkes almazlar.
Onlar da uzatılmış. Oo, şu tarafta fişek de varmış. Aynen, araç gidiyor. Ben drop'u
Hoppala araç gitti.
Oha.
Kalk.
Hangi dürbün var sende?
arabanın altında mı? Aldı kaçıyor ya. İki kişiler.
Şu arabaya bin. 4 numara gitme. 4 numara gitme.
Güzel ismini alacak.
Ya onlar gitti ya da tepenin arkasına saklanıyorlar.
Yok be.
Aynen o yüzden diyorum.
He, aynen.
4 numara gitme. Gelin baskın vereceğiz.
Sokak yapmak için evi ipotek yapmak ya. Adam ev şey dedi.
Tevakkuslu olun.
Var dedim. Var dedi. Ev var dedi.
Yok buralarda yok.
Basıp gittiler herhalde.
Kimse yok.
Şu eve gitmiş de olabilirler.
Aynen.
Kime?
Orta günün ortasına gidiyordu ya.
Neyse bir drone'a bakalım da ne var.
Evet, dedi.
Ne? Dalgın yol ortasına yürüyordu.
Aa, o araba
Onu yukarı. Arabayı çarptı.
orada adam aynen dediğim yerdelermiş. Bizim arkadaşı vurdular.
Ne
Vurdular mı?
Gidelim hemen. Aa, bitirdiler hemen.
Kurtardı.
Hiç iyi olmadı. Konum alalım direkt. Sende ne dürbün var?
Bende 4 var ya.
Bir de hazır
4 var. Bende 2 var. Uzak göremiyorum. Büyüsen baksana.
Babasından yok.
Araba geldi.
Araç geliyor.
Temiz.
Öldü mü o dayısı?
Temiz temiz.
Oho.
Yok, söylemedi.
Biri daha geliyor. Mu? Bir dakika.
Gelsin. Yok.
Ses duydum sanki de.
Yok.
Sen bilgisayardan mı oynuyorsun?
4'ü atıyor şey.
Geliyor gibi.
Ben mi? Yok, telefondan. 4'ü atıyorum.
4'ü bende de var, aldım.
Ha.
Attı.
Salak çocuk karısını özlüyor ama karısını almaya gitmiyor. Anası olduğu için. Anasını çiğneyemiyor tabii.
Araç geliyor sanki.
Adamlar beni raporlarsa şaşırmam.
Biliyor galiba gördüm.
Ya karım ya benim dedi. Seçme yaptı.
4 numara dürbünün var mı?
Ne zor.
Vereyim mi?
Yok.
Şey,
Ha.
4 numara.
Anladı ki galiba.
Anladı evet.
Dürbünü al oradan.
Yok, duydum.
araba geliyor.
Oynamadım mı? Hadi yürüsün oraya.
Araç geliyor. Geliyor.
Şu tarafa doğru gitti.
Enemies ahead.
Al beni bana.
Var.
Aynen, aynen.
Oh!
Bak şu önde adam var.
Öpeyim.
Marked a location.
Bu tarafa doğru gelin istiyorsanız.
Millete sen de veriyorsun ya, o
Enemies ahead.
Bak şu aynen.
yüzden.
Özlem can yerine.
Evet, adamlar burada.
Yenileceğim.
Enemies ahead.
Gördüm adamı, sıkmayacağım. Can basayım ilk önce. O beni görmedi.
Can yukarıda mı?
Bak şuradaki evde.
Enemies ahead.
Dikkat edin, orada adam var.
Uçak yok.
Aa, 3 tane 3 kişi var. Yardıma gelin.
Oha ya.
Of, 2 kişi indirdim abi.
Şerefsiz ne alaka?
2 kişi indirdim. Tamam.
Bir dakika.
Emre kurtar beni ya.
Ben de öldüm. Ben de öldüm de 2 kişi indirdim. Dur geliyorum.
Öf.
Kal orada.
Bizim aramızda uçurum var. Artık barışmamız imkansız.
O kar varmış ha.
Kar sıkıyorlar. Eve gelin, eve eve.
Dur geliyoruz. Gel Özlem Can ile gel. Eğil eğil. Nereden kar sıkıyorlar?
Aa, onu ben de göremedim.
Neyse. Gelin alana gidelim, alana.
<laughs>
Onun yüzünden çocuğun
Arkadan dolanıp gitmiş olabilir şu taraflardan.
Enemies ahead!
Aa, yukarıdan sıkıyorlar.
Çocuklar kimin yüzünden kaybetti?
Aynen.
Size sıktı.
Of Özlem yapma ya.
Oraya
Oha ya.
aşağı indi.
Neredesin sen ya?
Sonra yuvarlak ayağa kaydı.
Öldün mü sen?
Sis attım da.
Kardeşin ailesi yok.
Ha, bitirdi.
Yok. Gittim ben.
Onun sayesinde de bununla evlendi.
<laughs>
Nereden sıkıyor kral?
Evet, onlar bilmiyorlar işte.
Vay, ben hiç göremedim.
Yukarıdan mı? Ya arkadan mı?
Marked a location.
Yukarıdan ya da arkadan öyle bir şey.
Aşağıdan da sıkıyor, yukarıdan da sıkıyor.
Bak. Sen aşağıdakini al, bu taraftaki bende.
Keşke ya.
Hayır, bir görsem.
Sen aşağıya al da bu taraf bende.
Ha, gördüm.
O, o saklandım mı? Nerede? Orada vardı sanki ya.
Kafasına vurdum aşağıdakinin bir tane. Bir daha yerse düşecek. Bak tam şurada.
Enemies ahead!
Şey, orada tahtalar var ya köşede.
Ben yukarıya almışım kral.
Evet, genciyiz, bilmiyoruz.
Bak yukarıdaki bana da sıkıyor. Beni görebiliyor. İyi düşmedik bari.
Onun sayesinde
Aynen.
o
Yengesinin
Ben onu bir
adam söylese
sayesinde.
görebilsem.
keşke.
Yengesinin sayesinde çıktığını bilmeyen ama.
Keşke o adam gelse.
Hiç kimse bilmiyor.
O adam gelse söylese keşke.
O adam söylese işte biraz olsun inşallah.
Burada söylemesi istiyor.
Alana ne taraftan girsek? Bu aşağıdan girek mi ya? Bu adamı öldürüp.
Ona sayesinde sevindiler ama.
Öyle yapacağız.
Ben gidiyorum. İstiyorsan gel. Of. Bir tane daha yersem düşeceğim.
Eczaneye gidip dayına şu ilaçları al. Dino işe gidecek, hazırlanır.
Hayır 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 hayır.
Yemek yap. Kadın. Sen merak etme yenge.
Öldü mü? Yok, ölmedi. Aha orada. Dikkat ol. Dikkatli ol.
Ben bu aşağıdakini halledeceğim ya.
Çok konuşmadı bunlar.
Konuşmadı.
Of aklım
Kendi
Yukarıdakiler kalabalık
Aha arkadan
sıkıyorlar ya.
herhalde.
geldi.
Lan hem aşağıdan hem yukarıdan sıktılar dedik.
Bayıldı. Öleceğim.
Söylemesi sözleme.
Ya ortaya düşmüştüm. Hem yukarıdan hem aşağıdan vuruyorlar ya.
Neden böyle davrandığını biliyorum yenge.
Of.
Ama ben seninle konuşacağım. Çok üzgünüm.
İki kişi.
Yukarıdakiler neredeydi ya?
Yok tek
Ama yenge,
tek kişi kaldı. Yukarıdan geliyor. Benim öldüğüm loot'tan var ya.
Ha, o tarafta mı?
O tarafa dik.
bütün bunlara asla izin vermezdim.
Aynen.
Ablanın kocası olduğum kadar senin de
Dikkatli bak. Bak gördün mü tam
Yok, bu tarafa geçmiş.
Geldi.
yukarıda.
Aha orada.
Aynen. Hepsine.
beni kırma.
O adam sağlam oynadı. Çok güzel.
Eyvallah.
Bir kişi kalmış.
Bir abla sana görüşmek istemiyor.
O da benim.